Ya bu köpek derdi nedir? İkide bir havlıyorlar ya. Ana. Video açılmış. Allah Allah. Nasıl acaba? Neyse. Herkese günaydın. Saat <laughs> 9 geçiyor. Herkese günaydın. Soru cevap için topluluk yazmıştım. Oradan yazmak isteyenler, konuşamıyorum bu sabah. Çok güzel bir başlangıç yaptık yine. Yazmak isteyenler yazacaktı. Böyle nasıl diyeyim, itiraflar, analar diyelim gibisinden şeyler işte ya. Örnek veremedim. İşte şimdi onları okumaya başlayacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve başlıyorum. Bir dakika, şimdi isimlerin şeyleriyle mi okuyacağım ya? Dur, Kano desem direkt olur herhalde. <laughs> Dur. Tamam. What? Kaybettim, dur. Şu ana kadar izlediğim tüm animeleri annemden gizli izledim ve ne izlediğimi öğrense beni yakardı. Yani bu normal bir şey. Ben de öyle. <laughs> Ben de öyle diyeyim. Ben anlatırım da çok değil yani. Yani ya. Hakikaten ha. Aslında ben genellikle animeleri sadece anime izliyorum diyorum, bitiyor yani. Annem de çok değinmiyor o konuya. O yönden rahatım. Ondan sonra direkt gold diyeceğim. Buna da. Lan oğlum, ikide bir sayfayı yeniliyorum mal gibi ya. Yiyeceğim kafamı. Tamam. Gold demiş. Hayatımda hiç anime izlemediğim için Shoujo Manga. Evet. Evet. <laughs> Buraya geçiyoruz. Tamam. İlk başlarda hesabımı ailem bilmiyordu. Gizli gizli video atıyordum. Şu an biliyorlar ve gurur duyuyorlarmış. Benimkini daha bilmiyorlar. <laughs> Yani o yüzden her an gideceğim. Garantim yok yani. Bunda işte Crusher Film dizi edit demiş. Şimdilik. Aa, kaldım. <laughs> Selenay demiş. Dur. Ya oğlum ben niye sayfa yeniliyorum, delireceğim. Ben niye bu kadar malım? Tamam. Evet, annemden gizli anime. Tamam. Annemden gizli anime izliyorum. Babam biliyor ve kardeşim. Şeye benziyor. Yani Crusher Film Zet'in yorumuna benziyor. Ondan sonra dur lan, ismini mi değiştirdin sen? Benim sınıfta D diye bir kız vardı. Arkadaşlarıma o sınıfta değilken eşyalarını tanıtmıştık. Çiçeğini yere atmıştık, defterini yırtmıştık. Sonra sınıfa geldiğinde oha ne olmuş eşyalarını demiştik. Şey değil mi? Böyle yırtıyorlar yırtıyorlar, kız gülüyor. Ne olmuş buraya? Allah'ım aman tanrım. <laughs> Neyse tamam. Hiç komik değil. Yuh be. Bir durun be. Size demedim pardon. Neler demiş? Video fikri benim, alayım be. <laughs> Ahem. Gerçekte sanalda gibi değilim. İkinci hoşlandığım biri var biliyorsun zaten. Başka itiraf yok yani. Tamam sen bilirsin. Sıkıntı yok. Ben aslında light'ım ama kimse bunu bilmiyor. Ne? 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 Nasıl olabilir bu? Eyvah. Nasıl soyadım bilmiyorum. Tamam. Zaten <laughs> tamam. Başka yazan yok. Yani 8 gün süre vermiştim artık. Bu kadardı. Yani başka isterseniz bir gün yine yaparım. Hiç sıkıntı olmaz. Zaten video fikrim aslında var bu arada. Gerisini birazcık konuşayım bir. Kaç? 5. dakika olmuş. Ben bir 6-7 dakikaya kadar da bir konuşurum. Öyle videoyu da bitiririm. Gayet iyi olur. Şimdiki niye video atmıyorum konusu. Niye video atmıyorum? Çok basit. Yapmayı üşeniyorum. <laughs> Cidden bak ama ya. Şimdi ben öyle fikirler geliyor ki böyle aklıma. Vay anasını diyorum. Benim bu kadar beynim var mı falan diyorum. Ama cidden. Yoksa benim aklıma çok fikir geliyor. Yani o yönden güzel. Fakat yapmasına üşeniyorum işte. Dediğim gibi. Yani öyle sonra Benim abonelerime ne oluyor? Bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor. Şu an sabit kaldı Allah'tan. Allah'tan sabit kaldı bak. YouTube şimdi bunu videoyu görecek, hop 271'den 269, 268'e falan indirecek kesin.
İsyanım var lan! Nasıl taktiği buradayım? Sahnede bilgi, deneyim, disiplin.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi.
Aman aman. Hadi bakalım artık. Bakalım yapacak mı? Ki yapar büyük ihtimal, bilmiyorum. Şimdi başka ne konuşsam? Konuşacak konu aklıma gelmiyor. <laughs> Discord sunucumuza <laughs> gelebilirsiniz. <laughs> Reklamımı da yapayım. İşte yani Discord olanlar Discord sunucuma gelmesini rica ediyorum. Belki gelen ve isteyen olur. Güzel sohbet ediyoruz. Çok güzel sohbetler ediyoruz. Altını çizerim. Bir de girince isminizi de <laughs> renk olsun, onu da yazabilirsiniz. Yani derhal yaparım yani, hiç sıkıntım olmaz. 2 dakika zaten çok büyük bir şey değil. Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Profil fotoğrafımı ve banner'ımı değiştireyim mi? Böyle uyumlu falan bir şey. Değiştireyim mi, değiştirmeyeyim mi? Onu da videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Karar sizin. Kaç dakika olmuş? Tamam. Neredeyse 7,5 dakika falan. Tamam. O zaman videoyu bitirelim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.